Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben sizlere onlarca defa yaptığım fellah köftesinin tarifini paylaştım. Ölçülerim tamdır, hiçbir sıkıntı yaşamayacaksınız. Lezzeti de tam yerinde. Lütfen bu videoyu kaydedin ve sonuna kadar izlemenizi önemli rica ediyorum. Derin dondurucuya da atabilirsiniz. Bununla ilgili de bilgileri vereceğim. Şimdi hemen tarifime başlıyorum. İyi seyirler. Cam bir kaseye 2 su bardağı köftelik bulgur ilave ettim ve yarım su bardağı irmik kullandım. Lütfen irmiği fazla kullanmayın. Eğer irmik fazla kullanırsanız köftemiz lezzetli olmaz. O yüzden yarım su bardağı yeterlidir. Bulgurumun ve irmiğimin üzerine 2 su bardağı sıcak su ilave ettim. Kaynar su değil, sıcak su olacak. Ve bir kaşıkla karıştırıp ağzını kapattım ve 15 dakika dinlendireceğim. 10 veya 15 dakika dinlenmesi yeterli olacaktır. Bulgurum dinlendi. Şimdi iç malzemelerimi ilave edeceğim. Yarım su bardağı un kullandım. 3 veya 2 yemek kaşığı daha hakkı var. İlerleyen dakikalarda ilave edeceğim. Bir yumurta kırdım. Ve 3 çay kaşığı tuz ilave ettim. Bu ölçüler tam ölçülerdir arkadaşlar. Tuz miktarı, yani sürekli kullandığım ölçüler olduğu için hiçbir sıkıntı yaşamayacaksınız. Tabi ilerleyen günlerde kendi zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. 1 çay kaşığı karabiber kullandım. Eğer varsa evinizde yine 1 çay kaşığı kadar da kimyon kullanabilirsiniz. Evimde yoktu, o yüzden ben kullanmadım. Şimdi bu karışımı yoğurmaya başladım. Köftemizi sadece 5 dakika yoğurmamız yeterli olacaktır. Eğer 15 dakikayı aşan bir sürede yoğurursanız köfteniz haşlarken dağılacaktır. Bu nedenle 5 dakika bu şekilde yoğurmanız yeterli olacaktır. Benim böyle bir yoğurma tepsim var ama az önceki cam kasede de yoğurabilirsiniz. Şu anda 2 yemek kaşığı daha ben un ilavesi yaptım. Dediğim gibi yarım su bardağı undan sonra 2 veya 3 yemek kaşığı un daha ihtiyacı olabilir. Onu kendi bulgurunuza göre, hamurunuza göre değerlendirebilirsiniz. Zaten ölçülerini de yazacağım. Hiç kafanız karışmasın. Kontrole gittim sadece. Çünkü bulgurun kalitesine göre değişebiliyor. Hamurumuz ele yapışmayan bir hamur olması gerekiyor arkadaşlar. Bu şekilde yuvarlayıp misket şeklinde de yapabilirsiniz. Veya serçe parmağınızı bastırarak şekil de verebilirsiniz. Ama ben misket şeklindeki halini çok beğenmedim, çok sevmedim. Bir lezzetin eksik olduğunu düşündüm. Bilemiyorum. O yüzden de fellah köftesini mutlaka ben serçe parmağımda yuvarladıktan sonra serçe parmağımla bastırarak şekil verip de yapıyorum. Tercih sizin. Bu arada önemli belirtmek istiyorum. Bu işlemi yaparken kesinlikle suya ihtiyacımız yok. Yanınızda un olması yeterlidir kıvamını ayarlamak için. Onun dışında suya hiçbir şekilde ihtiyacımız yok arkadaşlar.
Ben beşerli yuvarlama yapıyorum veya dörderli. Siz de zamanla bu şekilde yapacaksınız ama ilk yapanlar için 10 tane yaptıktan sonra ikişerli yuvarlamaya geçmenizi tavsiye ediyorum. Şekil verdiğim fellah köftelerimi bir tepsiye alıyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz hiçbir şekilde yapışmıyor. Siz de herhangi bir un serpmenize falan hiç gerek yok. Böyle bir tepsiye koymanız yeterlidir. Suyumuzu kaynatıyoruz arkadaşlar. Yaklaşık olarak 2,5-3 litre su kullandım. Burada çok önemli bir detay var. Mutlaka kaynamış suya 1,5 tatlı kaşığı tuz ilavesi yapmanız gerekiyor. Tuz ilavesi yaptıktan sonra tencereyi karıştırın. Yani bu şekilde fokur fokur suyun kaynaması gerekiyor ki köftelerimizi ilave edelim. Şimdi kaynayan suya yavaş yavaş köftelerimi ilave ediyorum. Arkadaşlar burada çok önemli bir detayı aktarmak istiyorum size. Köftelerimizin pişme süresi 20 veya 25 dakikadır. Yani 5 dakikada olmaz arkadaşlar. Kesinlikle 20 veya 25 dakikadır. Lütfen bu detayı atlamayalım. Eğer 5 dakika sonra altını kapatırsanız mide rahatsızlığınız olur. O yüzden de 20 dakika saat tutalım, dakika tutalım. 20 veya 25 dakikanın sonunda artık köftelerimizi süzebiliriz. Köftelerimiz kaynadıktan sonra altını kısacağız. Sürekli kaynama noktasında olacak arkadaşlar. Yüksek ateşte olmayacak. Yüksek ateşte kalırsa köftelerimiz dağılabilir. Suyunu süzdükten sonra yarım su bardağı mutlaka suyundan ayıralım. Sos yapımında kullanacağız. Şimdi hemen sos yapımına geçiyorum. Bir tencereye 4 veya 5 yemek kaşığı zeytinyağı ilave ettim. Ve arkadaşlar yaklaşık olarak 4 veya 5 diş de küçük küçük sarımsak doğradım. Onları ilave edeceğim. Biraz kızmasını bekliyorum. Çok hafif. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Ben fellah köftelerim kaynarken hazırlığımı yapmıştım. Maydanoz ve limon ve sarımsaklarımı doğramıştım. Şimdi sarımsaklarımı hemen zeytinyağıma veriyorum. Ben zerdeçal kullanacağım arkadaşlar. 1 çay kaşığı kadar. İsterseniz kullanmayabilirsiniz. Bakın bu yarım su bardağı da az önce haşlama suyundan ayırdım. İlerleyen dakikalarda kullanacağım. Kenarda kalsın. Lütfen unutmayın su ayırmayı. Sarımsaklarımın üzerine bir miktar zerdeçal ilave ettim ben. Zerdeçal inanılmaz derecede çok lezzet katacak. Lütfen kullanın. Eğer evinizde zerdeçal yoksa kullanmayın. Tercih sizin. Benim evimde kendi yapmış olduğum domates salçası vardı ama sizi yanıltır diye hazır aldım. Bir yemek kaşığı dolusu domates salçası ilave ettim. Biraz kavrulduktan sonra da yarım yemek kaşığı biber salçası ilave ettim. Biber salçasını ben acı kullandım.
Düşük ateşte tahta kaşıkla salçalarımızı güzelce kavurduktan sonra az önce fellah köftelerimizi haşlarken ayırmış olduğumuz yarım su bardağı suyundan yavaş yavaş sosumuza veriyoruz. Ve 2 dakika sonra artık altını kapatabiliriz. Sosumuz hazır. Ve yavaş yavaş sosumuzu ilave ediyoruz. Ben salçamı çok tanımadığım için yavaş yavaş vereceğim salçayı. Çünkü çok yoğun bir salça da olabilir. Verdiğim ölçüler tam ölçüler ancak işte dediğim gibi salçayı çok tanımadığım için yavaş yavaş veriyorum. Ve sonunda da hiçbir sıkıntı yok. Sosumun tamamını verebilirim. Siz de kendi zevkinize göre kontrollü olabilirsiniz. Mesela ben kendi yapmış olduğum salçamı kullansaydım rengi birazcık daha açık kalacaktı. O yüzden bu tarz şeyleri kontrollü olursak daha iyi sonuç elde edeceğiz. Ve sonunda fellah köftemiz hazır. Yanında bol maydanoz, bol limon ve bol yoğurt yeterlidir. Bizim için bir ana yemektir. Çocuklarım da çok seviyor. Çok alışkınlar bu lezzete. Doğum günlerinde ve beş çaylarında da mutlaka masada yerini alır. Lütfen güvenle deneyin. Ölçülerim tamdır arkadaşlar. Bu arada Ramazan bayramı, Ramazan ayı da yaklaşıyor biliyorsunuz. Derin dondurucunuza da atabilirsiniz. İsterseniz şekil verin atın. İsterseniz şekil vermeden atın. Daha önceden ben paylaşmıştım nasıl atılacağı ile ilgili. Yine linkini paylaşacağım. Mutlaka izleyin. Ve bugünlük de benden bu kadar. Yeni videolarımda görüşmek dileğiyle. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.